Ledlenser Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizinle HF8R Signature kafa fenerini inceleyeceğiz. Ledlenser'ın HF serisi yepyeni ve çok teknolojik bir kafa feneri serisi ve burada da HF4R'den başlayan HF6R ile devam eden HF8R ile de en üst seviye teknolojiyi içerisinde barındıran kafa fenerleri bulunuyor ve bu videoda HF8R Signature modelini inceleyeceğiz. Daha önce Core ve Work olan versiyonlarını da inceledik. Orada iş kullanımı için Work, daha genel bir kullanım için Core modelini tercih edebilirsiniz. Fakat Signature'da da buna özel örneğin RGB LED bulunuyor. RGB aydınlatmalı bir aydınlatma seçeneği de var. Dolayısıyla bu modelde çok teknolojik, çok daha ayrışan bir seçenek. Buna da göz atabilirsiniz. Detaylı şekilde hem teknik özelliklerinden hem de diğer kullanım özelliklerinden bu videoda bahsedeceğiz. Hızlı şekilde kutu içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum. Burada kafa fenerinin kendisini görüyoruz. Çok güzel bir gövdeye sahip. Burada alüminyum, magnezyum bir gövde. Aynı zamanda bir sürü led görüyoruz. Burada da aslında en dikkat çeken yeniliği otomatik şuradaki sensör sayesinde parlaklığını ayarlayabiliyor olması. Sizin aslında otomobillerdeki adaptif aydınlatma gibi adaptif beam teknolojisi sayesinde light beam teknolojisiyle Ledlenser'ın patentli teknolojisi buradaki parlaklığı otomatik olarak değiştirebiliyor ki gerçekten çok iyi çalışan, çok hızlı çalışan bir teknoloji. Örneğin siz bir harita okuyorsunuz fakat havaya kafanızı kaldırıp uzağa baktığınızda bunu anlıyor ve hemen zoom aydınlatması ile maksimum güçte çalışmaya başlıyor. Hemen kutu içeriğinden devam etmek istiyorum. Burada şarj adaptörümüz var. Manyetik şarj adaptörü. Bu adaptörle alt tarafında bulunan porttan hızlıca cihazı şarj edebilirsiniz. Şarj adaptörü olarak da telefonunuzun örneğin bir iPhone modelinin priz şarj adaptörünü kullanabilir veya bilgisayarınızdan da cihazı şarj edebilirsiniz. Ayrıca burada kafa bandının üst bağlantı aksesuar da geliyor. Bununla buraya sabitleyebilirsiniz. Tıpkı şu görselde olduğu gibi kullanmaya devam edebilirsiniz. Ayrıca şöyle bir silikon da çıkıyor. Bu silikonu da hemen kafa fenerini daha konforlu kullanmak için arka tarafında bulunan yere hızlıca sabitleyebilirsiniz ve böylelikle aslında daha konforlu şekilde feneri kullanmaya devam edebilirsiniz. Fenerin kafa bandına da gelecek olursak burada yine ayrışan bir signature özelliği, gördüğünüz üzere reflektörlü detaylar bulunuyor. Arka tarafında böyle bir bölüm var. Bu da gerçekten kullanımı, konforu arttırıyor. Kafada iyi bir tutuş sağlıyor ve iki bölgeden Fenerin sıkılığını ayarlayabiliyorsunuz kafanıza uygun şekilde. İnce yapıda olan kafa bantları da daha konforlu kullanım sağlıyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi diğer aksesuarlardan da bahsedelim. Burada iki farklı aksesuar var. Aslında bu bir çevirici. Kafa fenerini kafa bandından çıkarıp bunu taktığınızda aksesuarları var Ledlenser'ın pek çok. Bir tanesi de kutu içeriğinden geliyor. Mesela bunu bisikletinizin gidonuna takmak için kullanabilirsiniz. Bu aksesuar sayesinde aslında kafa fenerinizi bir bisiklet fenerine, scooter fenerine dönüştürebiliyorsunuz. Bunun gibi daha pek çok aksesuar var. Mesela barete takabileceğiniz aksesuarlar da satılıyor. Bunlarla ilgili detaylı YouTube videosunu Ledlenser Türkiye YouTube kanalında bulabilirsiniz. Aynı zamanda Ledlenser web sitesinden de ve Ledlenser Türkiye web sitesinden de ürünlere göz atarak satın alabilirsiniz. Ve bu aksesuarları dediğim gibi kullanabilmek amacıyla böyle bir aksesuar da beraberinde geliyor. Yapmamız gereken kafa fenerini öncelikle yuvasından çıkartmak. Bunu gerçekleştirmek için şurada bir tırnak var. Hafifçe, çok hafif parmağımla bastırıyorum ve kendime doğru kafa fenerini çekerken yoldan çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi iki tane tırnak var her iki tarafta. Şimdi kafa bandını kenara bırakıyorum ve bu aksesuara geliyorum. Bu aksesuarın da üst bölümü şu bölüm, alt tarafı da bu şekilde. Her ikisini üst bölümü gelecek şekilde öncelikle alttaki tırnakları takıyorum. Ardından diğerlerine ittiriyorum ve burada tırnağa geldik. Şimdi bu tırnağın orayı da çok hafif bastırarak ilerletiyorum ve artık montaj tamamlandı. Şimdi bu bisiklet gidon aparatını mesela kullanabilirim. Gördüğünüz gibi tak diye girdi ve çıkartmak istediğimde de çıkartmak da gerçekten kolay. Bunun gibi daha pek çok aksesuar var ve bu aksesuarlarla da aslında kullanabiliyorsunuz. Bakın bunun yönü de değişiyor böylelikle. Kullanımı ve açısını ayarlamak da çok kolay. Bu da aşağı yukarı yine hareket etmeye devam edebiliyor. Tekrardan bu aksesuarı çıkartıp kafa bandını takmak istediğimizde az önceki işlemleri sırayla yine yapıyoruz aslında. Kullanımı gerçekten çok kolay, çok pratik bir yöntem olmuş. Belirtmekte fayda var. İşte çok kısa sürede yaklaşık 10 saniyede montajını tekrardan gerçekleştirdik. Şimdi hemen size üzerindeki diğer özelliklerden biraz bahsetmek istiyorum. Alt tarafını çevirdiğimizde dörtlü pil seviye göstergesi var. Açtığımızda 2 saniye boyunca burada 4 kademeli olarak gösteriyor. Şimdi 3 kademe olarak yandı mesela. Bu da aslında %50 ila 75 aralığında bir şarj seviyesine sahip olduğu anlamını taşıyor. Manyetik şarj yuvasını burada görüyorsunuz. Ve burada bir tekerlek var. Gelişmiş fokus sistemi yazıyor. Ve bu sistem de aslında fenerin üzerinde bulunan ledlerin her birini aslında genişten uzun zoom özelliğine kadar değiştirebilme imkanı sunuyor. Daha önce Ledlenser fenerlerde bir tekerlek olurdu. O tekerleği çevirdiğimizde geniş açıdan zoom'a göre manuel elimizle ayarlardık. Fakat artık bir sürü led var ve bu ledlerin her biri farklı amaçlara hizmet ediyor. Mesela şunlar geniş açı ledlerken buradaki uzun ve buradaki de en geniş ve düşük güç tüketen ledimiz. Şurada da bir signature fenerde RGB olan ledimiz var.
Ve bunların her birini ayarlayabiliyoruz. İsterseniz nasıl çalıştığını hemen size göstereyim. Öncelikle üst taraftaki açma kapama butonuna bir defa bastığımızda fener böyle hareketler yaparak aslında Adaptive Light Beam özelliğiyle açılıyor. Yani şu anda siz mesela bir harita okuyorsunuz diyelim. Düşük güçteyken havaya kaldırıyorsunuz ve yüksek güç moduna geçiyor. Elbette mesafeyi de ayarlayarak onu gerçekleştirdiği için çok iyi çalışıyor. Çok hızlı şekilde bu geçişleri de sağlıyor. Hiçbir göz yorması veya gecikme ile karşılaşmıyorsunuz. Bunlar gerçekten çok çok iyi çalışan teknolojiler olmuş. Bununla birlikte farklı modlar da var. İsterseniz diğer modları da hemen size göstereyim. Bu arada fener içerisinde bir titreşim var. Titreyerek de kafanızda aslında kapandı mı kapanmadı mı bunu da anlamanızı sağlıyor. Bu da gerçekten ince düşünülmüş bir detay. Şimdi tekrardan açıyorum. Açtığımda adaptif özellikle ardından düşük, orta, yüksek ve en son olarak da flaşör moduyla açılıyor. Tekrardan bastığımda da feneri kapatabiliyorum. Hemen size parlaklık seviyelerinden de biraz bahsedeyim. Burada tabloda detaylı şekilde veriliyor. Boost modu var. Birazdan bahsedeceğim. Standart çalışma parlaklığı maksimum 900 lümen, 900 lümende 3,5 saat, orta 300 10 saat, en düşükte 20 lümende 90 saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Fener toplamda 194 gram ağırlığa sahip, IP68 sertifikasına sahip, su ve toz geçirmezliği bulunuyor. Boost modu olduğundan bahsettim. Açma kapama butonuna iki defa basılı tuttuğumda, isterseniz kapalı modda isterseniz açıkken iki defa bastığınızda 10 saniye boyunca 2000 lümen güç üretiyor ve 220 metreye kadar aydınlatma sunuyor. Ardından kendisini bu şekilde kapatıyor. Bununla birlikte fenerde kilit modu da var. Yanınızda taşırken açılmasını engellemek amacıyla açma kapama butonuna 5 saniye boyunca basılı tuttuğunuzda önce kırmızı ışık yanıyor, bırakmıyoruz. Ardından flaşör ile kilit moduna geçmiş oluyor. Açmak istediğimde görüyorsunuz uyarı veriyor. Tekrardan basılı tutarak kilit modundan çıkabiliyoruz. Yine 5 saniye boyunca basılı tutmamız gerekiyor ve burada uyardığı gibi artık kilit modundan çıktı ve kullanıma hazır. Ve gördüğünüz gibi ilk selamlamayı da böyle yapıyor. Şimdi tekrardan fenerin ışığını kapatıyorum. Burada bir diğer özellikten bahsetmek istiyorum. HF8R 3 farklı modele sahip dedik. Diğer modellerde sadece kırmızı ışık bulunurken bu modelde kırmızı ışık olan LED aynı zamanda RGB özelliğe sahip. Yani yeşil ve mavi de olabiliyor. Bunu aktif etmek için de açma kapama butonuna 2 saniye boyunca basılı tutuyorum. Ve gördüğünüz gibi şu anda kırmızı ışık aktif oldu. Tekrardan bastığımızda yeşil, mavi ışık oluyor. Tekrardan bastığımızda da kapanıyor. Tabi yine açarsak aynı şekilde bu ışıklarla karşılaşıyoruz. Bu moddan çıkmak için açma kapama butonuna iki defa basmamız gerekiyor. Şöyle basalım. 2 saniye boyunca basıyorum ve gördüğünüz gibi bu moddan çıkış gerçekleşti. HF8R çok teknolojik bir fener. Özellikler sadece bununla sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda Connect uygulaması ile cihaza bağlantıyı gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabi burada öncelikle feneri açmam gerekiyor. Burada feneri açtığımda Ekranda fenerin bağlantısını gösteriyor. Şu anda bağlan dedim ve bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra hızlıca kullanmaya başlayabileceğiz. Buradan da aslında Bluetooth teknolojisiyle uzaktan kontrolünü gerçekleştirmek mümkün. Bu videoda sizinle Ledlenser HF8R Signature kafa fenerini inceledik. Sahip olduğu teknolojik özellikler, otomatik parlaklık ayarı ve aksesuarlarıyla gerçekten çok güzel bir kafa feneri. Uzun yıllar kullanıma hizmet edecek, uzun pil ömrüyle çok teknolojik bir kafa feneri. Açıklama kısmında bulunan linkten ürüne göz atabilirsiniz. Aynı zamanda Ledlenser Türkiye YouTube kanalına abone olarak videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.